Akaidde haberi vahid delil olmaz. Bu hepimizin kulaklarının aşina olduğu bir mesele. Ulema bu kaideden bahsediyor mu? Elbette bahsediyor. Kelam ulemamız, akide ulemamız, usul ulemamız bundan bahsediyorlar. Ama birçok tartışmalarda görüyoruz ki bu konu yanlış anlaşılıyor. Çünkü bakıyorsunuz akidevi bir mesele. Fakat akaidin zanni olan kısımlarını ilgilendiren, yani tali mevzularla alakalı bir konuda adam haberi vahid bir rivayet getiriyor, sahih bir rivayet. Diyor ki haberi vahid delil olmaz akidevi mevzularda. Ulema bunu söylemiyor. Malum olduğu üzere meseleyi şuradan alalım. Akidevi meseleler iki kısımda incelenir. Birincisi akidenin aslını teşkil eden meselelerdir. Sıfatullah'la alakalı mevzular, diğer nübüvvet konularının bazı mevzuları gibi. Bunlar akidenin aslını teşkil eden mevzulardır. Bunlarda kat'i rivayet aranır. Ama bazı konular vardır ki münker nekir suali vesaire gibi akidede daha ziyade tali mevzulara dahildirler. Bunlarda haberi vahid delil teşkil eder ki ulema zaten bunları bir inanç meselesi olarak telakki etmiş ve delil olarak da haberi vahidleri kabul etmiştir. Onun için İmam Bakillani rahimehullah Et-Temhid'de bu durumdan bahsederken ne der? Ahbarul ahad la yuhteccu biha fil kat'iyyat. Haberi vahidlerle akidenin aslını teşkil eden, tevatürle sabit olması gereken kat'i mevzularda delil getirilmez. Yani bu ne demektir? Bir mevzu, bir mesele var ki akidevi bir konu, tersine inanmanız durumunda küfre düşüyorsunuz. Orada işte akidevi bir mevzudur o ve haberi vahitle delil getirilmez. Ama diğer tali olan meselelerle alakalı haberi vahidler delil olarak kabul edilir. Onun için İbn-i Humam rahimehullah El-Müsayeresinde kelam ilmini tarif ederken ne der? Kelam kişinin mükellef olmuş olduğu İslam dinine ait mensup olan akaidi kesin kat'i olan delillerle bilmesidir der. Sonra وَظَنَّنْ fil ba'dı minha, ama bazı mevzuları zanni olarak bilmesidir der. Bu ayrımı yapar. Demek ki akidede zanni olarak sabit olacak olan bazı mevzularda vardır ve haberi vahitler burada delil teşkil ederler. Onun için bu ayrımı bilmeden haberi vahitler akaidde delil olmaz diyerek kestirip atmak doğru değildir. Haberi vahitler akidevi mevzularla alakalı delil teşkil ederler. Nitekim Muhammed Zahidül Kevseri merhum da Nazratun Abirası'nda Es-Sünne ve Thubutul Akide bölümünde bu durumu çok güzel ifade eder. Usulcülerden nakillerde bulunur ve haberi vahidin amelül kalp, yani kalbin amelini ifade edeceğini beyan eder. Durumun çok daha detayı geniş bir şekilde tafsilatlı olarak oradan mutala edilebilir.